Bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz? ORİS'in yapmış olduğu anket sonuçları açıklandı. Buna göre AK Parti %28.0'lık bir payla birinci sırada yer alırken ikinci sırada CHP %24.1 ile, üçüncü sırada İyi Parti %18.4 ile, dördüncü sırada HDP %8.7 ile, beşinci sırada MHP %7.2 ile, Gelecek Partisi %2.1 ile 6. sırada yer alırken DEVA %2.0 ile 7. sırada ve diğer partilerin oy oranları %9.5 olarak açıklandı. Buna göre diğer partiler alanda yer alan partiler şöyle: Saadet %1.6, TTP %1.6, YRP %1.4, BDP %1.3, Memleket %1.